Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısı yapacağım. Önce bir kabıma soğuk su ekliyorum. Ayvalarımı içerisine atacağım. Suyumun içerisine de yarım limon suyu sıkıyorum. Ayvalarımın kararmaması için bunu yapmak gerekiyor. Kalanını da içine attım. Ben ayvalarımın kabuklarını soymuyorum. Şu baş kısmın püsküllü kısmını hafif oyacakla çıkarıyorum. Ayvalarımızı önceden yıkayıp sirkeli suda beklettik. Baş kısmını da bıçakla kesiyorum. beş ayva hazırladım ama dört ayva tencereme iyi geliyor. Kabukları soyulabilir de ben de bazen kabuklarını soyarak yapıyorum. Bazen de soymuyorum. Bugün de soymadan yapmak istiyorum. Ayvalarımın dışları çok güzel. Tatlı yapmak için ekmek ayvası daha güzel oluyor. Tatlı ayvalardan seçmek daha iyi oluyor tatlımızın olmasında. Ortadan ikiye bölüyorum. Bu iç kısmındaki çekirdekli kısmıyla birlikte bu soyacakla rahatça çıkabiliyor. Eğer e, bu temiz çıkarsa bazen kurtlu çıkabiliyor. E, onu da çekirdekleriyle birlikte kullanıyorum. Bunu da atıyorum limonlu suyumun içerisine. Bu şekilde ortası delinebilir. Hiç sorun değil. Hemen kestiğim ayvalarımı da, ayıkladığım ayvalarımı da suyumun içerisine atıyorum. Hemen bütün olarak çıktı. Bu da güzeldi. Bunu da buraya atıyorum. Çekirdeğiyle birlikte kullanacağım. En güzel meyve tatlısı ayva. Ben çok seviyorum. Şu anda da tam mevsimi. En dayanıklı bir e, kış meyvesi ayva. Bütün ayvalarımın çekirdekleri de güzel çıktı maşallah. Pratik bir şekilde yapılabiliyor. Sıcak sıcak da tüketilebiliyor.
Bir gün sonraya kalırsa daha da güzel oluyor. Jöleleşiyor iyice bekledikçe suyu. Bir kaşık yardımıyla da çıkarılabilir bu. Böyle bir soyacak benim işimi kolaylaştırıyor. Tencereme kabuk tarçın, bir dal, sevmeyen atmayabilir ve karanfil beş on tane arttırıp azaltabilirsiniz ya da sevmezseniz hiç atmayabilirsiniz. Şimdi ayvalarımı önce şu çekirdekli taraflarını bu şekilde bütün olarak atıyorum. Dibine koydum. Şimdi de ayvalarımı yerleştiriyorum. Tam oturmazsa arkasını düzeltebiliriz keserekten. Kestiğimiz parçayı da yine içine atarız. Düzgün durmayanları arkalarını kesiyorum. Her bir ayva için bir kahve fincanı şeker kullanıyorum. dört ayva kesmiştim. dört fincan da şeker ekleyeceğim. Hem üstlerine hem altlarına, kenarlarına, her tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Ayvaların üzerine koyuyoruz ki pişerken ayvalar güzelce şekerini çeksin diye. Bir su bardağı da su ekliyorum. Soğuk su. Ayvaların üstüne gelmeyecek şekilde kenarından döküyorum. Ayvaların şekerleri alta inmesin diye. Şeker oranında benim ayvalarım küçüktü. Bir ayvaya bir fincan kullandım. Ama ayvalarınız büyük ise daha da fazla arttırabilirsiniz. Bir çay kaşığı da tereyağı koyuyorum. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte de olsa taşma ihtimali olabiliyor. Kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Bu en küçük ocağımı kullanacağım. En kısığına getiriyorum. Tenceremin üzerine bırakıyorum. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynayana kadar hızlı ateşte başlayabilir miyiz diye soru oluşabilir. Tamamen kısık ateşte başlıyoruz ve kısık ateşte devam ediyoruz. Ayvalarımızın da kendi sularını bırakmasını istiyoruz. Kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Ayvalarımız yumuşayana kadar, hatta ayvalarımız yumuşadıktan sonra da rengini istediğimiz şekle alana kadar kaynatabiliriz.
Yarım saat kısık ateşte yeni buharı çıkmaya başladı. Eğer ocak fazla gelirse bu aşamada taşmalar olabiliyor. Kısık olmasına rağmen tenceremin kapağını birazcık yukarıya kaldırdı. Fakat taşma yok. Ayvalarımız tam bir saattir kaynıyor. İlk defa açacağım kapaklarını. Suyuna bakmak için açıyorum. Göründüğü gibi çok güzel kaynamaktalar. Tekrar kapattım. Tekrar kontrol ediyorum. Renkleri daha da güzelleşmiş. Tatlımız oldu. Rengi de istediğimiz şekle geldi. Şimdi kapağını açık bırakıyorum. Kapatmayacağım. Biraz soğumalarını bekliyorum. Tenceremde ılınan tatlılarımı sunum tepsime alıyorum. Bu içerisine koyduğumuz o ayva parçacıklarını da ve tarçın kabuğumu da alıyorum. Tepsimin kenarına koyuyorum. Karanfillerimi de alıyorum. Tenceremin dibinde kalan şurubuma irice doğranmış cevizlerim var. Onları ekliyorum. Ve şurubumla birlikte karıştırıyorum. Bunları tatlılarımın üzerine koyacağım. Cevizli harcımı birer kaşık ayvalarımın üzerine yerleştiriyorum. Tüm ayvalarımın içerisini dolduracak şekilde paylaştıracağım. Cevizimle karıştırdığım tüm şurubu da ayvaların üzerine dağıtmış oldum. Ayva tatlımız hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.